Ensar gençliği ifadesinin bende uyandırdığı intibaı, izlenimi söyleyeyim önce. Demek bir yerde bir gençlik var ve o gençlik o yerde yapılması lazım geleni yapamıyor, engelleniyor. Ama yapmak, yapması lazım gelen çok önemli de bir iş var, bir hizmet var insanlık için. Dini mübin İslam'a hizmet çünkü insanlığa hizmettir. O da dini mübin İslam'a hizmet etmek istiyor. Ve bu da sadece Müslümanlara değil, tekrar ediyorum, tüm insanlığa hizmettir. Bunu yapmak istiyor. Fakat ortam müsait değil. O zaman hicrete karar veriyor. Diyor ki niye ya ben burada kakıldım, kaldım kazık gibi. Yani burada çünkü kımıldayamıyorum, yapamıyorum, müsait değil. Ben öyle bir ortama hicret edeyim ki orada hem kendi yetişmemi tamamlayayım hem de bu hizmeti kemaliyle yapayım diyor ve hicret ediyor. Nereye geliyor? Ensar Vakfı'na geliyor. İşte bu vakfın adı Ensar ve bu vakıf bu genç muhacirleri bağrına basıyor. Tıpkı Mekke'den Medine'ye göçen, orada çok zahmetler, eziyetler gördükleri, baskı altında kaldıkları, misyonlarını ifa edemedikleri için sıkışıp kalan, bu yüzden de hicrete karar veren ilk Müslümanlar gibi. Allah onların feyizlerini üzerimizden eksik etmesin ve Allah onların ahlakını kuşanmayı bizim bu gençlerimize de bize de nasip eylesin. İşte o, o Ensar'ın adını alan ve o olmaya çalışan bir vakıf bence Ensar Vakfı bu gençlere de kucak açıyor. Ve diyor ki ey gençler, nerede olursanız olun, eğer şu kısa dünya hayatında yiyip içmek, yatıp kalkmak ve sonra ölüp gitmekten ibaretse sizin amacınız, size acırız, üzülürüz. Size kızmayız, öfkelenmeyiz. Çünkü siz niye böyle oldunuz? Doğuştan böyle olmak mümkün değil. Sizi böyle yaptılar, böyle yönlendirdiler, böyle oldunuz. Size öfkelenmeyiz, küsmeyiz ama üzülürüz. Çünkü en büyük israf ömür israfıdır. Allah Teala insanlara öyle kabiliyetler vermiş ki bu kabiliyetleri işlemeden, demin söylediğim gibi sadece birkaç cihazı, yeme, içme, cinsellik, bunları çalıştırıp hayatı da buna tahsis ederek yaşamak, sonra da bir gün toprak olup gitmekten ibaretse en büyük israf budur. En büyük israf. Allah Teala'nın insan dediğimiz mükemmel varlığa nasip ettiği kabiliyetlerin israfıdır ki bu en büyük israf budur. Eğer siz buna razı değilseniz, ya ben niye yaratıldım? Benim bu dünyada bedenimden ve bedensel zevklerinden başka zevk alacağım ve e, kendimi mutlu edeceğim, insanları mutlu edeceğim bir hizmet yok mu bu dünyada? Ve bu hizmete layık e, teçhizatım yok mu benim? Allah Teala böyle teçhiz etmemiş mi beni diye düşünüp var var ama kim benim elimden tutacak? Yani burada olmuyor bu iş. Burada dediği bu aile olur, mahalle olur, kulüp olur, takıldığı Program olur, arkadaşlar olur, okul olur, ilahiri. Yani bizim kutsal yüce davamıza engel olan ve o davaya göre insan yetiştirme gibi bir derdi davası olmayan her ortamdır benim kastım. Orada sıkışıp kalan insanlara diyor ki Ensar, yahu kalmayın orada, gelin buraya. Biz burada Allah'ın yarattığı şu insana, her bir insana çiçekler gibi, biri bir alanda daha kabiliyet sahibi, bir başkası bir başka alanda daha kabiliyet sahibi. Bütün bu kabiliyetleri sonuna kadar geliştirmek ve onu da insanlığın hizmetine sunmak için bir şeyler yapmak istiyoruz. Bizim amacımız bu. Biz e, her türlü fedakarlığa hazırız. Ne sıkışıp kalıyorsunuz orada, gelin bize diye çağırıyor, davet ediyor ve geliyorlar. İşte bu gelenlerin adı bence Ensar Gençliği'dir. Ensar Gençliği dedin de yani benim aklıma bunlar geldi ve dolayısıyla ben Ensar Gençliği deyince bunları anlıyorum. Kendini aşmalı dediğimiz zaman biz fiziki, biyolojik olarak kendini kastediyoruz. Ya da şöyle söyleyeyim, sınırlayan kendini, kendi kendini sınırlıyor insan çünkü bu sınırlamanın da çeşitli sebepleri var. O sınırlar içerisinde kendi, yoksa yine kendi olacak. Yani açtığı zaman bir başkası olmayacak. O yine kendi olacak ama bir başka kendi olacak. Birincisi sıkışmış, eksik. Biraz önce söylediğim gibi yaşarken de toprak, öldükten sonra da toprak. Tamamen haz ve hız, hırs, mevki, makam, rütbe. E gittin gittin gittin, sonuna kadar gittin ama ne istiyorsan o oldun. O oldun ama maddi anlamda, o dar anlamda kendini aşamadın. Burada hapis olup geldin. Bir, kabiliyetinin tamamını kullanmadın. İki, insanlığa bir şey vermedin. Yani sen ölüp gittikten sonra bu adam ne yaptı? Ya da yani sana bir fırsat verilse de ben ne yaptım diye düşünsen ya da seni çok yakından takip etmiş olan birisi bu adam ne yaptı? Yani doğdu, büyüdü, yaşadı, öldü, gitti. Ne yaptı? Biz bundan insanlığa, İslam'a, yüce değerlere hizmet olarak baksak bu kişinin yapıp ettiklerine neden bahsedebiliriz dedikleri zaman hiçbir şey bulamazlarsa sen müflissin. Yani sen orada iflas etmiş bir adamsın. Yani sermayeyi tüketmişsin. Orada da eğer bir sermaye lazımsa o da yok. Çünkü sen oraya bir şey götürmemişsin. Çünkü sen bütün hedefini dar manada kendin için dünyada tüketmişsin. Ne yaptıysan kendin için yapmışsın. Orada almışsın, bitmiş. Senin bir amacın yok. Seni aşan bir amaç yok. Hizmet yok. Onun için de oraya götürdüğün bir şey yok. Ne geride senin için bir hoş sada var. Adam öyle yaşadı ot gibi ve bitti, kurudu, öldü, gitti. Bitti bu kadar. Ama mesela bir hurma gibi yaşadı. Ektik, büyüdü. Her sene böyle salkım salkım hurmalar verdi. Onu insanlar, bütün dünyadan gelen insanlar o merkeze yediler, ondan gıdalandılar. Kendisine dua ettiler. Ya bu hurmaları ben mecazi anlamda kullanıyorum tabii. Yani bilgi verdi, ilim verdi, ahlak verdi, edep verdi, çalıştı, yardım etti, yardımcı oldu. İlahiri. Bana kısaca hani hizmet diyebiliriz. Bunları yaptı. Böyle bir, bir ot <laughs> olmak var.
Bir buğday olmak var, bir hurma olmak var yani. Sen gelip geçtikten sonra bu dünyadan neden bahsedecekler? Yani ne kaldı? Bir hoş seda falan diyorlar ya, hani bir hoş seda bırakıp gitmeli. O, o hoş seda başkalarının duyduğudur. Yani senin duyduğun değil. Bir hoş seda bırakıp gitmek demek, insanlara hoş seda bırakıp gitmek demektir. O halde senin bir hoş sedan olacak. Bu seni aşacak. İnsanlar bunu duyacak, hoşlanacak. Yani ondan hoşlanacak. Bunu maddi anlamda almıyorum. Yani o insanlara hizmet olacak. Ve sen gittikten sonra da işte o bıraktığın hoş sedadan bahsedecekler. Yani seni aşacak. Öyle olursa hoş seda bırakmış olursun. Yoksa kendi kendine işte dar, maddi, dünyevi, şahsi menfaati aşmayan, çıkarını aşmayan, hazzını aşmayan bir alemde yaşamışsan kendini çalıp kendin oynamışsın. Senin bıraktığın bir hoş seda falan yok. Onun için bizim işimiz biraz önce anlatmaya çalıştığım ensar genci olmak. Bu ensar genci ala meratibihimdir. Ne diyelim yani sınıf sınıftır ya da hani bir okulun sınıflarını kastediyorum. Yoksa sosyal sınıf kastetmiyorum. Bir okulun sınıfları gibidir. Yani bunun birinci sınıfı var. Git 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 master'ını, doktorasını yapmış, doçentlik, profesörlük mertebesine kadar gelmiş. İşte böyle düşünebiliriz. Ben İmam Hatip camiasını aynı davanın bir okulunun mensupları olarak görüyorum. Kimi bunun ilk mektebinin birinci sınıfındadır ama bence ensar gencidir. Kimi profesör olmuştur, Nobel almıştır, çok yüksek mevkilere gelmiştir ama ensar genci olarak o şuurla, o misyonla, o vizyonla yapacağını yapmıştır. O da ta oraya kadar gelmiştir. O da ensar mensubudur, ensar gencidir. Ensar genci kocamaz. Ben ensar genciyim. Ben ensar genci. Ensar genci kocamaz. Sonra siz hesap edersiniz. Ben bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum. Ben şimdi bin dokuz yüz otuz dört doğumlu görünüyor mu gençler? Allah için söyleyin. Peki niye görünmüyorum biliyor musunuz? Ensar genci olduğum için. <laughs> Onun için, onun için. Ben bir köşeye çekilip sadece haz ve hızım için yaşasaydım şimdi çökerdim zaten. Belki de giderdim. Gerçi ecel gelmeden gidilmez de. Çökerdim, bınardım vesaire. Ama şimdi Allah'a şükür aklım da başımda. <laughs> Gücüm kuvvetim de yerinde ve yani tabii kırk yaşındaki ensar genci değilim. doksan yaşındaki ensar genciyim ama ensar genciyim. Ben size diyorum ki doksan, yüz, yüz yirmi yaşınıza kadar ensar genci olacaksınız. Bunu da başta tarif ettim. Allah'a emanet olun.